Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır hayatınızda arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha önce hiç oynamadığım, <laughs> oynamasını da az bildiğim, sizin inanılmaz yoğun istekleriniz üzerine M S P oynuyorum arkadaşlar. Movie Star Planet öyle okunuyor galiba. Oyunu oynuyorum. Daha doğrusu oyuna karşı bir ilk izlenim videosu çekiyorum arkadaşlar. Hep beraber şimdi bakalım oynayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Bunu çeviremiyorum çünkü şu anda V I P değilim. Ben bu arada bu oyunu böyle bir hafta önce falan sanırım ilk başta abone oldum. Şey abone <laughs> oldum diyorum. E, bir hafta falan önce sanırım arkadaşlar bu oyunda kaydımı oluşturdum. İlk o zaman girdim. Ara sıra oynadım. Bazı görevler falan oldu. O görevleri yaptım. Şu an zaten sekiz level'ım görüyorsunuz. Şey diye bir alalım. Onda bir, onda bir şeyim kaldı arkadaşlar. Evet, etkinliklere bakıyoruz. Şu anda aa, bugün yokmuş görevimiz, kariyer görevimiz yokmuş arkadaşlar. O zaman şimdi nereye girelim? Şuradan bir odama gireyim. Sizlere odamı göstereyim. Odamda çok fazla bir şey yok. Az eşya var ama yine de sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten özene bezene yaptım yani. Böyle buraya koltuk koydum. Burada köpüş var. Onun kapları var. Burada böyle bir pet var. Bu şekilde. Odam böyle arkadaşlar. Beni ekleyebilirsiniz. Bu oyunu oynayan çok kişi var. Çok yani varsınız biliyorum. Beni ekleyebilirsiniz. Bu altta görünüyor zaten. Roblox'taki adım Melodilek ya benim. Bu da Melodilek bir. Yani aynı yine Melodilek bir olarak. Sadece bir var bu Roblox'tan farklı olarak M S P'de. Ee, arkadaşım olmak istiyormuş. Kabul edelim. Evet, şuradaki imzalarımızdan da bunları topladık. <laughs> Abla sen misin yoksa fake mi demiş ya? Kim demiş onu? <laughs> Fake'im ben. Ben değilim ama bu videoyu gördükten sonra arkadaşlar fake olmadığımı anlayacaksınız zaten. Şimdi arkadaşlar şurada bir yer vardı. Orası çok güzeldi gerçekten. Şurasıydı sanırım. Şu an gerçi çok geç bir saat. Bu saatte birileri varsa bu oyunu oynamak isterim sizlerle beraber. Ama sanırım kimse gelmeyecek. Diğer oyuncular gelmiyordu.
Bu arada be-, e, benim saçlarım bu şekilde yaptım. Yani çünkü gerçi bu şu andaki orijinaline çok yakın, neredeyse aynı olan bir saç da bulmuştum. Bakın o da burada. Hatta değişik olsun diye mavi olan kısmını mor yaptım bu sefer. Bu da güzel. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Yani, e, benim sa-, bu kabarık ve kıvırcık saç daha çok hoşuma gitti. Yani bununki gibi, bakın bu şekilde. Düz siyah bir saçım var böyle. Böyle bir sarı cool, böyle bir şapkalı saçım var. Kırmızı var. Mavi var. Hepsi güzel gerçekten. Hepsi ayrı ayrı güzel yani. Hani şu daha güzel, şu şöyle, bu böyle. Kıyafetlerimi de göstereyim. Çok fazla yok arkadaşlar. Sizlerden gelenler olarak kıyafetler var ve level aldıkça kazandığım kıyafetler var. Böyle göstereyim bunlar. Bu şekilde. Evet, oradan resetliyoruz. Burada böyle bir etek var. Şöyle siyah bir etek var. Şöyle siyah bir etek var. Gerçekten birçoğu çok güzel. Bu pembe de güzelmiş yalnız. Ay pardon, <laughs> yanlışlıkla oldu. Ayakkabılarımızda da bu şekilde şöyle bir bot var mesela. Bu bot da gerçekten değişik. Havalı. Bu durabilir şu anda. Buraya tıklıyoruz. Burada da kanatlarım var. Şu an zaten takılı kanatlarım. Görüyorsunuz burada. Şu an değil. Şöyle bir Happy Birthday tacım vardı. Bu var. Şöyle kulaklı olarak var. Gözlük de taktım. Aa bir dakika, bu çorabı istemiyorum. Çorap olmadı sanki. Çorabı çıkaralım. Şu gözlüğü de çıkaralım. Kanatlarımızı takabiliriz. Kanatlarda sıkıntı yok. Taç olarak da bu kalabilir. Evet, güzel. Ama daha doğum günüm değil. Doğum günüme çok var. O yüzden onu takmayalım. Bunu takabiliriz. Bence çoncuk oldu. Saçları göstermiştim zaten. Burası da bu kadar arkadaşlar. Bu arada size şey soracağım. Mesela bu karakterin, e, çenesi çok sivri böyle. Çok V gibi sivri geliyor ya. Onu değiştirmeyi ben bulamadım. Yani güzellik salonuna falan baktım da hani göz alabiliyoruz, renk alabiliyoruz, makyaj falan var. Suratın yapısını değiştirebiliyor muyuz? Onu biliyorsanız lütfen onu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Buraya tekrar bir daha şansımı deniyorum. Sanırım gelmeyeceklerdi. Zaten şey, gelseler hemen gelirlerdi. Çünkü daha önce hemen gelinmişti. Şimdi buradan bir geri gelelim. Sohbete girelim. Gidelim bir sahile, deniz havası alalım. Şurada bir altın var. O altını toplayalım. Evet. Altınlarımızı topladık. İmza verdik.
Uhu. Şimdi kafeye tıklayalım. Bakalım kimler var, kimler yok. Kimse yok. Bu saatte kimse yok arkadaşlar çok fazla. Kitty Cat Cafe mi? Giriş yapman için bu haftanın temasından bir kıyafet seçmen gerekiyor mu? Benim param çok fazla yok ama. Yani param şu an var kıyafet alabilecek kadar ama ben belki onu e, V I P olurum diye yani V I P'e saklıyorum. O yüzden çok fazla harcamak istemiyorum şu an arkadaşlar paramı. Şimdi sizlerle beraber bir oyunlara göz atmak isterim. Aslında. Rol dağılımı neymiş? Şimdi bu ilk izlenim olduğu için ben de bazı şeyleri yeni yeni öğreniyorum. Burada ne yapıyoruz bakalım öğrenelim. Merhaba, hello. Sıp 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 sıp. Dans. Ben de dans ederim. Ne var yani? Sen ediyorsun, ben de ederim. Sen beni ezdin mi şimdi? Edemeyecek miyim zannettin? Gelmiyorlar. Buraya girelim. Mesela hangi oyuna girsek? Macera oyunları. Bu neymiş? Mario'ya benziyor. Çok da iyi değil, çok da kötü değil, tam ortası. Hayatımda ilk defa bu kadar kötü bir oyun oynadım. Şimdi göreceğiz bakalım. W A S D ile mi oynuyoruz? Ay, Mario'ya benziyor. E ben şu an W A S, W A S D ile oynamıyormuşuz çünkü. Ne yapıyoruz biz? Bunları mı kırıyoruz? Mantarları mı kıracağız? Ha, alıyoruz mantarları. Evet, topladık. Ne tarafa gidiyoruz? Ay, ona değmeyecektim. Çok soru ya. Zıplama tuşumuz da şey. Space hiçbir şey yapmıyor. Sadece vurmaya yarıyor. Tamam. Şimdi şu aşağıda sağda bir mantar vardı. Onu da alalım. Bu sefer en alttaki yere, dikenli yere basıp ölmeyeceğim. Aa, orada daha altta zannediyordum orayı. Bu oyunu da mı beğenmedim yoksa? Başka tarafta yol yok mu meselası?
Mesela buradan yukarı çıkış gibi vermiş ama değil. Tamam, oradan aşağı düşmeyeceğim, onu anladım. Ama ok o tarafı göstermiş. Uh-oh. Acaba dikeni falan mı kırmamız gerekiyor vurmamız? Hayır. Neyse oldu o zaman, ben sana gene dönerim oyuncum. Evet. Pet Pet Parkı ama şu anda bir pet petimiz olmadığı için Pet Pet Parkı'na giremiyoruz. Paten Parkı'na girebiliriz. Altın falan da yok ki toplayalım. Kimse de yok ki. Tamam, buradan çıkıyorum. Merhaba, ne yapıyorsun? İmza vereyim mi sana? Al sana imza. Wow, tarza bak. Wow. Hadi gelin de şu oyunu oynayalım. Niye gelmiyorsunuz? Şuradan da değil mi? Giyin, evet. Hadi bekliyorum. Gelmenizi bekliyorum. Bu arada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu kıyafetimi bir değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Mesela şöyle bir reset atsak. Tamamen çıkarsak ablacığım sen birazcık çıplak kalacaksın ama üşüme, tamam mı? Şimdi mesela diyelim ki şu elbiseyi giysek. Bu elbisenin altında bu ayakkabılar çok tatlı oldu. Ay bir de pembe gözlük. Vay, çok güzel bir kombin olmadı mı ya? Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu giysek. Bunun altına alt olarak neyimiz var? Kot pantolonumuz var. Böyle bir eteğimiz var. Böyle bir eteğimiz var. Bir de pembe var. Kot pantolon değil de şu iki etekten birini giyeyim şimdilik. Bunu giyelim. Tişörtümüzü seçtik. Şu çorabı çıkartalım şimdilik. Ayakkabı olarak da kırmızı ayakkabı giyebiliriz. Saçlarımız da uyumlu olabilir. Kanatlarımız zaten takılı kanatlar kalsın. Gözlük, onu çıkarıp şunu mu taksak? Evet, böyle bir hava yaratabiliriz. Siyah olarak da şu tacı takalım. Saçlarımız nasıl olsun? Bence böyle kalsın saçlarımız tekrar yine. Yalnız şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Benim üstüm bayağı varmış. Daha fazla yani ama altım çok az. Ben şimdi bir tane bir alt bakmak istiyorum kendime. Ne taraftandı? Alışveriş. Hediye. Giyime girelim. Altlardan şimdi.
Güzel şeyler var aslında. Bakın bu da güzelmiş. Bu etek de güzel. Bu nasıl bir şey? Bu da böyle. Aa, bundan bende var zaten. Hediye gelmişti sizden. Bu nasılmış? Böyle bir şey. Vay, bu da hiç fena değil ama püsküllü bir etek bakın. Onu da beğenmedim değil yani. Bu da uzaylı. Gözüme çarpanlara bakmak istiyorum. Güzel beğendiklerime. Wow, ahtapotlu. Yırtık bir pantolon. Bu etek de güzelmiş. Puantiyeli puantiyeli. doksan yedi sayfa mı var? Huhu. Vay, bakar mısınız? Şunun kenarında el detayları var. Bu da fena değil. Bunun başka rengini de alabiliriz. Arkadaşlar renge bakın. Çok iyi değil mi ya? Bu rengi gerçekten beğendim. Bence çılgın. Bence güzeldi. Evet, sepet bir diyor. Bunu satın alalım şimdi. Tamam mı? Sonra bir de ayakkabılara göz atmak istiyorum. Ayakkabılar da pahalı yani. Aa, ama bu V I P içinmiş. Pardon. Bu da V I P içinmiş. Beğendiklerim hep V I P için çıkıyor. Evet. Bunu çıkarabiliriz. Yalnız şeyle uyumlu olmadı mı? Eteğimle. Bunlar ne be? Şekilli şüküllü. Ay, örümcek ayağımda. Kaşınmaya başladım. Sırtım kaşındı örümceği görünce. Niye böyle kolum falan değil de sırtım kaşındı bilmiyorum gerçekten. Şöyle bir şey var. Bu da beş yüzmüş be. Çok fazla bu da. Devam edelim ayakkabılara bakmaya. Gerçi üstümüz çok vardı ama üstlere de bakasım var. Wow, çok hoşmuş ama yetmiyordu altınımız, elmasımız yetmemişti. Bu da güzelmiş, kapşonlu. Ay bu elbise de güzel.
Evet, şu ayakkabıyı da çıkarayım şimdilik. İşte saçlar. Ee, rengarenk. Kabarık saçları çok güzel yapmışlar görünüşünü. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bence güzel görünüyoruz şu an. Fena değil. Eteğimi bilerek bu renk seçtim ben. Altımıza bunu da giyebiliriz. Fena değil bence. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Oyun önerilerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Siz çok istediğiniz için bu oyunu e, oynamak istediğim, umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda dediğim gibi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.